Tam 120 kadın, kimi yüzünü gizliyor, kimi gizleme gereği bile duymuyor. Fuhuş yapmakla suçlanıyorlar. Onlar operasyonun görünen yüzü. Görünmeyen yüzünde, yani perde arkasında çok çarpıcı iddialar var. Çok sayıda hakim, savcı, emniyet müdürü, hatta doktorun fuhuş çetesiyle ilişkide olduğu öne sürülüyor. İstanbul Organize Suçlar Şubesi 6 ay boyunca teknik ve fiziki takip yaptı. Çetenin telefonları dinlendi. Attıkları her adım izlendi. Ve önceki gece yarısı tam 50 ayrı adreste oteller ve eğlence mekanları aynı anda basıldı. Kadınların yanı sıra fuhuş çetesinin lideri dahil 22 kişi gözaltına alındı. Teknik takip sırasında çetenin bürokrasiye sızdığı belirlendi. Çetenin birçok kilit noktadaki bürokrattan himaye gördüğü öne sürülüyor.
Gel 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 gel. Hadi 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 hadi.
Örneğin çete yargıya özel bir önem vermiş. Tam 9 hakim ve savcının fuhuş çetesiyle irtibatlı olduğu iddia ediliyor. Fuhuş soruşturmasını yürüten savcı 9 yargı mensubunun dosyasını ayırdı. O dosyalar Adalet Bakanlığı Teftiş Kurulu'na gönderilecek. Ve emniyet ayağı. Çete polisi de unutmamış. Emniyet müdürü seviyesinde ilişkiler kurdukları öne sürülüyor. Batı Karadeniz bölgesindeki bir il emniyet müdürü de onlardan biri. O emniyet müdürü önümüzdeki günlerde İstanbul'a gelecek, savcıya ifade verecek. İstanbul'daki bir polis okulunda görevli emniyet müdürünün de çeteden ayda 500 lira maaş aldığı iddia ediliyor. Polis iki emniyet amirini bugün gözaltına aldı. Bir başkomiserle 5 polis memuru hakkında da işlem yapılıyor. Çete doktorlara da özel bir ilgi göstermiş. Polisin farklı zamanlarda yakaladığı kadınlara istedikleri şekilde rapor düzenlenmesini sağlamış. Hatta bu sayede AIDS'li kadınlara bile sağlam raporu almış. O raporları veren doktorlar da şimdi soruşturma kapsamında. Önümüzdeki günlerde ifade vermeleri bekleniyor. Gittikçe derinleştirilen soruşturmada gözaltı sayısının artacağı belirtiliyor.